Zambiya, Adrenalin Merkezi. Dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul edilen ve UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Victoria Şelaleleri. Zambiya'ya gitmek için başlı başına bir sebep olabilir. Muhteşem doğayla karşılaşacağınız bu ülkede bungee jumping ve yamaç paraşütü gibi adrenalin dolu etkinliklere de katılabilirsiniz. Başşehir Lusaka'da sokakların temizliği ve insanların güler yüzlülüğü dikkat çekiyor. Ulusal Lusaka Müzesi'nde Zambiyalı çağdaş sanatçıların eserleri, fotoğraf ve dokümanları ülke tarihine ışık tutuyor. Zambiya'nın ilk cumhurbaşkanı Kaunda'nın bağımsızlık hareketini başlattığı müze evini mutlaka ziyaret edin. Köy pazarında Afrika'ya dair hediyelik objeler bulacaksınız. Dünyanın yedi harikasından biri olan yerel dilde gürleyen duman diye anılan Victoria Şelalelerine en az iki gününüzü ayırın. UNESCO Dünya Mirasları listesine dahil olan şelaleler Zambiya ve Zimbabwe sınırındaki Zambezi Nehri üzerinde yer alıyor. Şelaleler adrenalin tutkunları için biçilmiş kaftan. Bungee jumping, U L M, helikopter veya motorlu yamaç paraşütüyle şelaleleri kuş bakışı fotoğraflayabilirsiniz. Livingstone'daki Maramba, yerel pazarı ve Livingstone Müzesi'nde gezilecekler listesinize ekleyin. Gün batımında Zambezi Nehri'nde yapacağınız tekne gezisi esnasında su aygırlarını, uyuklayan timsahları, karabatakları gözlemlerken gökyüzünü maviden kızıla, kızıldan mora boyayan güneşin büyüsüne kapılacaksınız. Vahşi hayvan popülasyonu ile hayli zengin olan komşu ülke Botswana'ya günübirlik geçebilir, ünlü Big Five'ı görebileceğiniz safari yapabilirsiniz. Afrika'nın güneybatısında yer alan Namibya, kusursuz güzelliğiyle büyüleyen elli bin kilometre genişliğindeki Namib Çölü ilginç gelenekleri ve yaşam biçimleriyle, şaşkınlık uyandıran kabileleri, devasa kum tepeleriyle, ünlü Sesriem, susuz Levi ve ürkütücü görüntüsüyle fotoğraf sanatçılarını cezbeden Death Valley gibi yerleriyle göz kamaştırıyor. Botswana, Afrika'da safari denildiğinde ilk akla gelen yerlerden biri olan Botswana. İzlerken soluksuz bırakan vahşi yaşamı, enfes doğal güzellikleri, keşfetme imkanı sunan kamp alanları ve saatler boyu süren geziler, yürüyüş noktalarıyla doğa aşığı turistlerin en sevdiği ziyaret noktalarından biri kara kıta. Afrika'nın gizemli ve büyüleyici dünyasını görüp dünyanın bambaşka bir yüzüyle tanışmaya hazırsanız Afrika yolculuğuna çıkma vaktiniz gelmiş demektir.